Bir saatliğine oda kiralayan otellerden biri değil.
Aa, aa. Vay canına.
<laughs> Çekinme.
Vay anasını.
Sakın telaşlanma. Benimle gel. Kırıtmayı da kes.
İyi akşamlar Bay Lewis.
Merhaba, bana mesaj var mı?
Evet, birkaç tane.
Teşekkür ederim. Odama şampanya ve çilek gönderir misiniz lütfen?
Elbette. Bay Lewis için oda servisi lütfen.
Oh hayatım. Ah şuraya baksana, çorabım ta buraya kadar kaçmış. <laughs> Unutmuşum, çorap giymiyorum ki. Ah tanrım, şuraya bak ya. Burada iki kişilik kanepe var.
Asansöre ilk binişi de.
Ah, ağzını kapa canım.
Affedersin, kendimi tutamadım.
Dene.